Merhaba arkadaşlar. Hepinize güzel karantili günler diliyorum. Karantinadayız malum hepimiz. Sıkça soru soruyorsunuz. Çözüm ne? Ben de size soruyorum. Problem ne? Ne yaşıyoruz şu an? Olaylara sorduğumuz sorulara göre cevap alırız. Birincisi şu an için Covid-2019 değil mi? Bunun aşısı var mı? Bunun aşısını şu an dünya harıl harıl tüm laboratuvarlar çalışıyor. Amerika çalışıyor, Çin çalışıyor, Rusya çalışıyor. Bulmaya çalışıyorlar. Bizim ülkemizde de bilim adamları var. Yani aşı bulunmadığı için herkes kimi rüyasında sumak ekşi yiyin diyor, suya katın diyor. Yani ben mesela udu hindi bitkisini kullanıyorum. Aktar kültürümüzü devreye koyduk. Bağışıklığımızı yükseltmeye çalışıyoruz. C vitamini doktorlardan bunları dinliyoruz. Yani doktorlardan tıbbi dinlediklerimizin dışında virüse karşı bizim kendi aktar kültürüyle yaptıklarımız, yapacaklarımız var. İşte sarımsaklı yemekleri çoğaltıyoruz filan. Yani burada bu çözüm şu an için bireyi aşar. Mikroorganizma yönündeki çözüm. Ulus devleti de aşıyor gördüğünüz gibi. Dünya Sağlık Örgütü bunu küresel bir problem olarak tanımladı ve tüm dünya çalışıyor. İkinci olay da şu an evde bulunduğumuz hale çözüm ne? Karantinadaki psikolojimiz ne? Bize şimdi birileri sanki korku ve panik satmaya çalışıyor. Çözüm korku ve paniği satın almamak. Ama bu şu demek değil. Korkmayın, çıkın dışarıya dolaşan değil. Hayır. Biz Sağlık Bakanlığı'nın bize önerdiği tüm önlemlere harfiyen uyacağız. Kendimizin bunun mikroorganizmanın taşıyıcısı, aracısı olmayacağız. Çevremizi de uyaracağız. Bilgilendireceğiz. Kısa sürede bu olayın atlatılacağını düşünüyorum. Dünya tarihinde baktığımızda o kadar kötü bir manzara yok. İspanyol gribinden geçmişte 70-100 milyon arası insan ölmüş. Vebadan dünyanın üçte biri ölmüş geçmişte. Normal gripte bile dünyada her yıl 5-6 milyon kişi yakalanıyor. 250-300 bin ölüm vakası var. Türkiye'de şu an normal grip salgınından ölen insan sayısı daha fazla. Dünya istatistiklerine baktığımızda birçok daha farklı tablo var. Dolayısıyla buradaki temel şey insandan insana geçip hızla çoğalması. Ölüm oranı düşük ama biz ölüm oranı düşük diye tedbirsizlik yapmayacağız. Tedbirlerimizi alacağız. Bu günlerde elbette ki geçecektir. Birinci Dünya Savaşı'nda yaşadık. Çözüm ne olur mu? Savaşta. Şu an ne diyor İtalya Başbakanı da Trump da aynı şeyi söyledi. Gizli bir düşmanla savaşıyoruz. Dünya bir savaş halinde. Bu kim? Mikroorganizma. Başka arkasında bir akıl var mı yok mu? O ayrı bir olay ama şu an tüm dünya aynı noktada savaşıyor. Herkes çözüm arıyor. Bu nedenle biz bu taraftaki çözüm bireyi aşar. Diğer taraftaki çözümde bize ne dedik? Korku ve panik satmaya çalışıyor arkadaşlar. Bunu satın aldığımızda tam bir çözümsüzlüğe gideriz.
Nasıl olsa bu Covid 2019 geçecek ama geriye değeri kalmasın. Nedir bu? 21. yüzyıl dünyası dijital dünya düzenidir. Bunu hep anlatıyoruz. Ve teknoloji hızla geliştiriliyor. Bu anlamda, bu kurgu çerçevesinde 2015'ten beri sıkça dijital dünyada devletler yeniden tanımlanıyor. Sınırlar yeniden çiziliyor. Türkiye'nin ulus devlet olarak kalması için kendi dijital milli sınırlarını koruması lazım. Burada en önemli şey ne? Veri güvenliğidir. Bunun için de kendi milli yazılımlarımızı, kendi protokollerimizi geliştirmemiz lazım. Mesela şimdi eğitimi Skype'den, WhatsApp'tan filan yapıyoruz görüşmeleri. Oysa ki bizim kendi yazılımlarımızın şu ana kadar hazırlanmış olması lazımdı. Geç kalmadık, yine hazırlarız, hazırlayacağız da. Bu evde kalma süreci bize birkaç farklı şeyi düşündürmeye itti. Bunlardan en önemli şey, her yeni teknoloji insan için iyi değildir. Teknolojiyi büyü gibi kullanan, bizi büyüleyen, öyle satanlara çok da bundan sonra aldırış etmeyeceğiz. Nedeni de şu, insan odaklıysa teknoloji, insanı yüceltiyorsa, insana değer katıyorsa sağlığına eyvallah. Ama eğer insanın biyolojik yapısına, anatomisine, vücuduna, insanın psikolojisine zarar veriyorsa o teknolojiyi bizim sorgulamamız lazım. Yenilik, ilerlemecilik, çağdaşlık falan değil. Bu kolpacılıktan bizim kurtulmamız lazım. Şimdi dünyadaki hangi bilim adamı bu olaya nasıl yaklaşıyor diye sürekli araştırıyorum. Bakın size ben birkaç tane dünya için çok önemli olan bilim adamlarından görüş aktarmak istiyorum. Burada görüş. Almanya'da Alman tarihinde en çok atıf yapılan Mainz'deki Johannes Gutenberg Üniversitesi'nde profesör ve tıbbi mikrobiyoloji ve hijyen enstitüsü'nün başkanı Doktor, tam telaffuz edemiyorum ismi, Sucharit Bhakdi doktor. Ne diyor? Zaten diyor mevcut koronavirüslerden diyor günlük ölüm sayısı Covid 2019'dan daha yüksek diyor. Hükümetin Covid 2019'e karşı önlemleri garip, saçma ve çok tehlikelidir diyor. Korku satıyorlar demek istiyor. Yani milyonlarca insanın yaşam beklentisi kısıtlanıyor. Dünya ekonomisi üzerinde korkunç bir etki, sayısız insanın varlığını tehdit ediyor filan diyor. Yani toplum olaraktan şu an başka bir olay var diyor. Evet, yani bizim bu Covid 2019 var ama burada başka bir olay daha var diyor. İşte biz mikroorganizmaya çözümü birey olarak bulamayız. Belki ulus devlet olarak da bulamayız ama bu profesörün Almanya tarihinde en çok atıf yapılan profesörün demek istediği olaya biz çözüm bulabiliriz arkadaşlar. Şimdi size ikinci bir profesörden görüş okuyorum. Wolfgang Wodarg. Neredeymiş bu? Pulmonoloji, politikacı ve Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi eski başkanı.
Konusunda uzman Alman doktordur. 2009 yılında Avrupa Birliği'nin domuz gribi salgınının verdiği cevabı inceleyen çıkar satışmaları hakkında soruşturma açılmaz çağrısında bulunan bir doktor. Ne diyor? Politikacılar bilim adamları tarafından mahkemeye çıkartılıyor, esir alınıyor diyor. Şu an yani mevcut kurumları için para kazanmak isteyen bilim adamları yanlış beyanat veriyor diyor şu an. Bak burası çok önemli. Kurumları için para kazanmak isteyen bilim adamları yanlış beyanat veriyor. Hangi bilim adamları veriyor? Bizim bilim adamlarımız vermez. Diyor ki bu virüsün tehlikeli olduğunu nasıl buldunuz? Daha önce nasıl olmuştu? Geçen yıl aynı şey olmadı mı? Yeni bir şey mi var gibi soruları sormamız gerek diyor. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Doktor Joel Kettner, Manitoba, zannediyorum Kanada'da burası, Üniversitesi Toplum Sağlığı Bilimleri ve Cerrahisi Profesörü, Manitoba Eyaleti Eski Halk Sağlığı Müdürü ve Uluslararası Bulaşıcılıklı Hastalıklar Tıp Merkezi'nin direktörü. Ne demiş? Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Bunun gibi bir yerde. Pandemiden bahsetmiyorum çünkü her yıl 30 tanesini gördüm. Buna grip denir. Ve diğer solunum yolu hastalıkları, virüsleri ne olduklarını her zaman biliyoruz. Ama bu toplumsal reaksiyonu hiç görmedim. Nedenini anlamaya çalışıyorum. Ne bu telaş dünyada diyor. Kısacası. Yani bunlar ciddi bilim adamları. Halka da şöyle bir mesaj veriyor. İnsanlarla temas kurma, insanlarla aynı alanda olma. Halka böyle mesaj veriliyordu. Ellerini sıkma, insanlarla toplantı yapma korkusu hakkında endişeliyim. Bak ne diyor? Korku satıyor bir mekanizma diyor. Geçiyorum arkadaşlar. Aşağı doğru iniyorum. John Ioannidis, Stanford Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıp, Sağlık Araştırmaları ve Politikaları ve Biyomedikal Veri Bilimi Profesörü ve Stanford Üniversitesi İnsan ve Bilimler Yüksekokulu'nda profesör. Stanford Önleme Araştırma Merkezi Direktörü filan diyor. Uzun gidiyor şeyin aynı zamanda. Stanford Meta Araştırma İnovasyon Merkezi'nin eş direktörü demiş. Aynı zamanda Avrupa Klinik Araştırmalar Dergisi'nin yazı işleri müdürü. Bak, önemli bir bilimsel derginin yazı işleri müdürü. Yanya Tıp Üniversitesi Tıp Fakültesi Hijyen ve Epidemiyoloji Anabilim Dalı Başkanlığı ve bilmem ne üniversitesinin de önemli bir kişi ne demiş? Covid-2 için test edilmiş hastalar orantısız olarak ciddi semptomları ve kötü sonuçları olan hastalardır.
Çoğu sağlık sistemi sınırlı test kapasiteye sahip olduğundan seçim yanlılığa yakın gelecekte daha da kötüleşebilir. Tüm kapalı bir nüfusun test edildiği durumlarda biri filan falan demiş. Kısacası evet diyor, böyle bir hastalık var ama bu kadar telaşa gerek yok diyor. Buna benzer dünyada önemli bilim adamları var. Dolayısıyla arkadaşlar bize bir korku, panik satılıyor. Eğer bunu satın alırsak gözü kapalı bize dayatacakları, bize önerecekleri dijital dünyanın tüm teknolojilerini kabul edebiliriz. Biz bu sırada teknolojiyi yeniden sorgulayacağız. Yani insan vücuduna iyi mi? Topluma iyi mi? Fayda üretiyor mu? Bu zamana kadar teknolojiyi biz ekonomik ve teknik özellikleriyle ele aldık. Teknolojinin teknik özellikleri de zaten kullanım kılavuzudur. Teknik açarsın bir kutuda kullanım kılavuzudur. O zaman RTÜK ne yapar arkadaşlar? Toplumu etkileyen zararlı yayın varsa ceza verir, uyarır veyahut da yayından kaldırır. Teknolojinin de bir RTÜK gibi bir kurum olması lazım. Mesela Mavi Balina oyunu vardı. Çocuklarımızı intihara sürükleyen. Bunun gibi tüm çizgi filmlerde çocukların izleyeceği ve tüm teknolojik ürünler tek tek incelenerekten bir reçete. Nasıl ki ilaçlarda bir reçete var ya, artık içine girdiğimiz dijital dünya bizi sadece kullanım kolaylığı açısından değil, psikolojimizi de etkiliyor, sosyolojimizi de etkiliyor, yaşam tarzımızı da etkiliyor. Bu nedenle oturup insan olmak nedir? Bunu bu arada düşünmemiz lazım. Teknoloji büyü olarak da kullanıp bizi bir yere sürmek isteyen bir akıl var mı ki? Var. O aklı tanıyacağız. O aklın kullandığı araçları elinden alıp kendimiz kullanabiliriz. Yani 21. yüzyıl dünyası blockchain tabanlı dijital dünyadır. Biz bunu önümüze koyup kendi protokollerimizi nasıl geliştiririz? Onun üzerine çalışmamız lazım. Bundan geri şu an için bu noktada atılmayan her adım bizim için zaman kaybıdır. Yeni bir döneme giriyoruz. Fırsat, tehditler kadar fırsatlar daha çok. Dijital ekonomi dönemine giriyoruz. Dünyanın en büyük ticaret projesi Bir Kuşak Bir Yol projesi. Türkiye kilit noktada. Yeni dönemde farklı bir para sistemiyle karşılaşacağız gelecekte. Ve tüm bunları hazırlıklı olursak ciddi anlamda yeniden hayata başlarız. Ha şimdi diyoruz ki şirketlerimiz ne olacak? Efendim devletin varlıkları ne olacak? Arkadaşlar tüm dünya eşit şartlarda şu an. Yani burada yardımlaşma ön plana çıkıyor. Bu süreçte evlerde komşumuz aç mı tok mu buna bakmamız lazım. İnsan olmanın gereği bu. Komşusu açken kendisi tok olan bizden değildir. Ölçüsü çerçevesinde şu an gerçekten insan nedir? Hırslı, sürekli teknolojiye monte olmuş, teknolojinin hayatı esiri olmuş, kazanmaya odaklı, sürekli birilerini keleye getirmeye, birilerini kandırmaya odaklı bir varlık değil insan. İnsan güzel bir varlıktır. Hele bizim Anadolu insanı çok güzeldir. Yani yardımseverdir, hatır vardır, gönül vardır, arkadaşlığı vardır. Bunların üzerine düşünüp insan olmak nedir dediğimizde ve teknolojiyi doğru anlayacak Aklettiğimizde biz bu işin içinden çıkarız arkadaşlar. Bizim kültürümüzde aktar kültürü söyledim. Çok önemli bir yer tutuyor. Bağışıklık düzeyi yüksek. Bu hastalık zaten yaşlıları, yaşlı nüfusu daha çok etkiliyor. Avrupa'da zaten vazgeçmişler gibi sisteme de yük kabul ediyor Avrupa. Belli yaş oranında daha çok 70 yaş üstü. Ve İngiltere hatırlarsanız önce hastalığa karşı herhangi bir önlem almayacağını duyurdu. Direnç, bağışıklık kazansın halk dedi, gençlerimiz falan dedi. Hollanda da aynısını söyledi. Aslında bu iki ülke bu olayın farkındaydı. Trump da farkında. Ancak dijital toplumda mevcut sosyal medya platformları halkı adeta esir aldı. Korku ve paniği pompaladığı için ulus devletleri yöneten politikacılar artık tedirgin. Niye? Çünkü halk şunu yapsana, bunu yapsana diye baskı oluşturuyor sosyal medya üzerinden. Burada sakin kalıp yöneticilere güvenmemiz lazım. Bu bir taraf kavgası değil. Bu bir milli birlik meselesi. Bu nedenle arkadaşlar bu süre geçer. Sabredelim. Şimdi o kadar çok endişe ediyoruz ki geleceğimizle ilgili. Öldüğümüzde bir şey kalır mı arkadaşlar? Ölüm var. Her şeyden önce. Yani kıyamet kopar insan için ölürse, değil mi? Ama daha ölmedik, sağıyız. Yardımlaşmayla biz bu süreci atlatırız. Çözüm. Bu mikroorganizmanın çözümü tüm dünya arıyor. Bu bireyi aşar. Birçok ulus devleti aşar. Burada çözümü bekliyor. Uzun değil. İkinci çözümde korku paniği satın aldıktan sonra bize dayatan teknolojilerde ne dayatılıyor? Bunu zaten 5 yıldır sürekli döne döne anlatıyorum. 21. yüzyıl dijital dünya düzeninde devletlerin için en önemli şey veridir. Ne verisi bu? A'dan Z'ye her türlü veridir. Bu nedenle Rusya, Çin, birçok devlet sosyal medya platformlarına verin burada kalacak. Serverlarını burada tutacaksın. Benim vatandaşlarımı Big Data'na dahil edemezsin diye uyarı yaptı. Anlaşmalar yaptı. Şimdi sağlık sektöründe mesela artık doktorlarla göre neyi kullanıyoruz? WhatsApp, Skype'i falan kullanıyoruz. Var mı böyle milli yerli yazılım? Veyahut da eğitimde oturacağız. Dijital toplum nedir? Dijital dünya nedir? Bunu tartışırken de politikacılar, efendim yazarlardan çok hakikaten sosyologlar, psikologlar, bilim adamları, analistler, stratejistler. Çünkü bu çok yönü olan bir olay. Tek yönü değil. Nedir dijital toplum dediğimizde tıp hekimine ayrı bir görev düşüyor. Sosyoloğa ayrı bir görev düşüyor. Psikoloğa ayrı bir görev düşüyor. Ekonomist ayrı bir görev düşüyor. Biz ekranlarda mutlaka tartışırken bundan sonra dijital dünya kurgusunu bilmeyenden bu iş olmaz. 20. yüzyılın kavramlarıyla 21. yüzyıl açıklanamaz. Paradigma değişti, A'dan Z'ye değiştiriliyor. Yeni bir dünya var blockchain tabanlı ve bunun sosyolojisi nedir dediğinde bana bir tane sosyolog gösteremezsiniz.
Blockchain ulus devlet yapısını nasıl değiştirecek dediğimde bir tane politikacı gösteremezsiniz. Blockchain insan üzerine nasıl bir psikolojik etki yapar dediğimizde bir tane psikolog gösteremezsiniz. Çözüm bugünden itibaren derhal gelen dünyayı doğru algılamak, doğru anlamak, vatandaşımızı da doğru bilgilendirmek. Bizler toprağa bağlıyız. Yani bizim zeminimiz toprak. 21. yüzyılın zemininde bize blockchain'e gelin. Herkes evde kapansın, ona adapte olsun istiyorlar. Arkadaşlar hem blockchain kullanırız hem toprağı kullanırız. Yani ikisi birbirine rakip de değil ama bize rakip sunuyorlar. Bu nedenle çözüm toprağa bağlı olmak. Çözüm mümkün olduğu kadar bir toprak satın alın. Küçük de olsa ayağınızı topraktan kopartmayın, çekmeyin gelecekte. Çözüm dostluğu geliştirmek, çözüm yardımlaşmayı artırmak, çözüm insan olmanın gereğini yapmaktır. Yani çünkü başka türlü bir millet ayakta kalamaz. Bakın Türkiye dünyada en çok yardım yapan ülke. Bir türlü Türkiye'yi çözemiyorlar. Neden? Çünkü bizim geçmişimiz var, tarihimiz var. Komşumuz açken biz duramaz, dayanamayız. Geçenlerde 2 ay önce bir arkadaşımla konuşurken dedim ki bu virüs dönüp dolaşacak, tüm dünyaya yayılıyor. Bence ufaktan biraz şey yap dedim. Yani gıda depola falan dedim. Şimdi biz bunu yaysak millet hop ne yapıyorsun diye tepki koyar. Dedi ki komşum için de ben biraz aldım dedi. Ne güzel bir yaklaşım bu. Dolayısıyla dijital ekonomi dönemini size anlatacağım. Yani her iş alanının dijital entegrasyon dönemine giriyoruz. Her iş alanında artık dijital dünyayı bilmeden üretim de yapılamaz. Çünkü işte printler geldi. Ayrıca biz nasıl ki telefona böyle talimat veriyoruz ya, bu yola git, bize şunu ara gibisinden. Artık yeni dönemde insanın eşyaya komut vereceği bir dönem. Buna nesnelerin interneti deniyor. Bu konuşmamda ben bu nedir, teknolojik tekillik, transhümanizm buna girmiyorum. Sadece işte bazı bilim adamlarını okudum. Burada ben listelediğim dünya çapında önemli birçok bilim adamı korku ve paniğin nedeni anlamsız buluyor. Ve bunu satın almayalım diyor. Onların göremediği dijital dünya kurgusunu ben size anlatıyorum arkadaşlar. Bunu da yeni anlatmıyorum. Virüsle mücadele ayrı, korku ve panikle mücadele ayrıdır. Aile bağlarının Çin'de mesela yıkılmasına vesile olmuş. Tabak çanak havada uçuşmuş. Boşanmalar artmış. Buna gerek yok ki. Yani bizi eve hapsolmuşsa bu bizim suçumuz değil. Dönüp kendimize bakalım. Eksiklerimizi giderelim. Bir insan olaraktan arkadaşlar öyle çözümle çözümle herkes şunu virüsten hemen bir aşı geliştirin. Yarın sabah kurtulalım diyor. Yok öyle bir dünya <laughs> arkadaşlar. Yani sabredeceğiz. Şükredeceğiz biraz da. Yaşıyoruz. Dolayısıyla bu süreci doğru algılayarak da Zamanı iyi kullanaraktan, kendimizi geliştirerekten, araştıraraktan 21. yüzyıl dünyası nedir? Görüyorsunuz ekranlarda ben konuşurken uzaylı gibi kaldı. Deli falan diye saldırılar vardı bana, görüyorsunuz yani anlattığım şeylere. Şu an bu nedir? Bunu anlamaya çalışacağız. Bizi bekleyen toplumdan adapte olmak için veyahut da o gelen teknolojiyi biz hükmetmek için bu süreci doğru sorgulamamız lazım. Teknoloji insana değil, insan teknolojiye hükmetmeli. Biz onların kölesi değil, yaratılan, üretilenlerin, biz onların, insan teknolojinin efendisidir. Bunun üzerine biraz düşünelim arkadaşlar. Teşekkür ederim. Şimdilik bu kadar.